Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir tiramisu tarifi yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemelerimle başlıyorum. Malzemelerimi tencereye alarak başlıyorum daha doğrusu. Taze süt aldım BİM'den. 5 lira falan. Hemen bir tane kakaolu kekim var. Bunu aldım. Bir de kakao aldım. Yani genelde evde olan malzemeler. Labne peynirim var. 3 kaşık unum var. 2 tane yumurtam var. Bir tane de vanilinim var. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Bardak ölçüm 200 milim. 200 milim bardaklarla 3 bardak sütü tencereye alıyorum arkadaşlar. Hemen. Sonra çırpma telimi alayım şuradan hemen. Çırpma telimizi içine alalım. Hemen yumurtamızı kırıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle içine yumurtamızı kıralım. 2 adet yumurta kırıyoruz. Bu tarifte hiç fırın kullanmıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle. Unumuzu hemen katalım. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıp güzel bir şekilde pişiriyorum. Muhallebi yapıyorum aslında. Hemen şöyle. 6 kaşık şekerimiz var arkadaşlar. 6 kaşık şekerimizi hemen şöyle ilave edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben bunun birazcık şekerli olmasını daha çok seviyorum. O yüzden şöyle bir ekliyorum. Bu size kalmış. Ama 6 kaşık şeker yeterli. Yani standart bir ölçü. Hemen devam edelim. Biraz karıştırdıktan sonra bunu ocağa alıyoruz ve topaklanmadan, yani topaklanmamasını sağlayarak bir süre pişiriyoruz. Şu an iyice karıştırdıktan sonra ocağa almak istiyorum. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa aldım. Hemen şöyle altını yakıyorum. Evet. Şöyle biraz kısayım. Bunu arkadaşlar topaklanmadan ve dibine tutturmadan güzelce kıvam alana kadar kaynatacağız.
Böyle elinizdeki çırpma teliyle sık sık çırpın. Böyle karıştırın arkadaşlar. Şu topakların da dağılmasını sağlayın. Unun sütü bir anda karıştırdığım için topaklandı. Kaynadıktan sonra labne peynirimizi katacağız arkadaşlar. Bir labne peynirin yarısından biraz fazlasını katacağız. 300 gramlık bir labne peynirinin yani 200 gramını katacağız. 3'te birini katacağız. Ve kaynarken biraz sonra vanilini de içine ekleyeceğim. Tatlımız bu şekilde ilerleyecek. Evet, şu anda hemen vanilini de ekliyorum arkadaşlar. Ya başlarken de ekleyebilirsiniz aslında. Bunu beklemenize gerek yok. Yani illaki biraz pişirdikten sonra eklemenize gerek yok. Ama ben biraz daha sonra eklemeyi tercih ediyorum. Daha iyi kokusunu aldığımı düşünüyorum. Karıştırmaya devam ediyorsunuz bu şekilde topaklandırmadan. Güzelce benimki biraz şu anda topaklanıyor gibi. Ama en sonunda blenderdan geçireceğim ben. Akışkan olsun diye. O yüzden dikkat ederek yine de pişirmeye çalışın. Blenderınız yoksa hele hele. Özellikle bayağı çırpa çırpa pişirirseniz blenderdan geçirmeden üzerine dökebilirsiniz. Evet, sonunda kaynamaya başladı. Ben de şimdi hemen labne peynirimin 200 gramını eklemeye başlıyorum. Şöyle. Şu an sarı gözüküyor. Işığı da yaktım. Zaten sarı undan kaynaklı olarak. Ben zaten beyaz un kullanmadım. Hemen şöyle hızlıca şey yapıp labne peyniri döktükten sonra biraz daha beyazlayacaktır. Hemen şöyle arkadaşlar spatulamın içinden sıyırmak istiyorum. Biraz zor oldu. Çok donmuş çünkü. Hemen. En kısa aldım bu arada ocağımı. Şunu da ekledikten sonra bir kısmını şeyde bırakacağım. Kutusunda bırakacağım arkadaşlar. Evet. Yarıdan biraz fazlasını ekledim. Şimdi karıştırıyorum. İçinde eriyip güzelce kıvam alana kadar karıştırıyorum. Yine topaklandırmamaya özen gösterin. Evet, blenderdan çırpacağım, o yüzden çok özenmiyorum ben ama blenderdan çırpmayacaksanız özenli davranın. Yani çok da topaklanmadı zaten. Hemen şöyle kenarlarını falan da alalım.
Evet. Görüyorsunuz şöyle, yani şeye yapışmıyor ama koyu da bir kıvamı var. Görebiliyor musunuz kameradan? Görebiliyorsunuz. Işığı da yaktım ki daha rahat görün diye. Şöyle güzel bir kıvam alıyor. Yine bunu da bir taşım kaynatıp ondan sonra ocaktan alacağım. Ocağımı biraz açıyorum çünkü kısıktayken çok iyi kaynayamıyor maalesef. Evet, bir taşımda bunun kaynamasını bekleyeceğiz şimdi. Karıştırarak bekleyin, topaklanmasın. Evet, şu an bu da kaynadı. Bir taşım güzelce kaynattık. Şimdi ocağımızın altını kapatıyorum. Ve bunu biraz bekleteceğim. Ben de bu arada kekini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, kremasını hazırladık. Ya kreması da denmeye, tam olarak kreması demeyelim, muhallebisi falan diyebiliriz. Onu hazırladık. Şimdi keki için kekini şöyle bir açıp ben bunun içinde yapıyorum. Zaten önemli değil. Yani şunun sığabileceği, şunun sığabileceği herhangi bir kapta, tepside yapabilirsiniz. Benim tart kalıbıma tam oluyor. O yüzden bunu da yapmak istedim. Bu kakaolu kek arkadaşlar. Hazır kek. Kekini kendim yapmak istemedim. Zaten ikiye ayrılırken falan sıkıntı oluyor diye. Hemen ikiye ayıralım kekini. Kekin alt kısmını içine koyalım. Diğer kısmını da kutunun içinde bırakalım. Bunu şimdi bir tane Nescafe yeterli. Ya ben fındıklı kullanıyorum çünkü diğeri yarım kalmış. Nescafe'min sade olanı yarım kalmış. Ama sade Nescafe kullanabilirsiniz. Fındıklı kullanacağım. Arkadaşlar yani bir su bardağından daha büyük bir suyun içine, su bardağının içine boşaltıyorum. Bunun içine 3 küp şeker atabilirsiniz. Yani ben şu an bir kaşık atacağım. Bir tatlı kaşığı şeker atacağım. Zaten üçü bir arada şekerli. Siz bir tane Nescafe'nin içine 3 küp şeker atarak su bardağından normal ölçü 200 milim su bardağından biraz fazla olan su bardağına sıcak suyla, çok da sıcak olmasına gerek yok. Ilık bir suyla. Ben birazını sıcak su koyacağım. Birazını da ılık su koyacağım. Orta ılıklıktaki bir suyla yapabilirsiniz. Hatta biraz da süt katabilirsiniz. Daha iyi olabilir. Süt de su da kullanabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Hemen şöyle sütümü kattım içine. Hemen şu karıştıralım.
Bununla kekimi ıslatacağım güzelce arkadaşlar. Sonra arasına kremamı dökeceğim. Üstünü kapatıp üstündeki keki de ıslatacağım. O yüzden tamamını bir taneye kullanmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kekimi güzelce ıslatıyorum. Daha böyle yoğun kahve tadı sevenler böyle granül kahveler falan kullanabilirler. Hemen şöyle ıslatıyorum güzelce kekimi. Biraz içine kaşıkta labne peyniri vardı. Ondan dolayı oluyor bu beyazlıklar arkadaşlar. Bir problem yok yani. Yumuşak istiyorsanız güzelce ıslatın ama aşırı da ıslatmayın. Çünkü fazla yumuşak olunca dağılabilir. Ama kenarlarını falan güzelce ıslatalım. Şöyle. Dediğim gibi kahve tadını seviyorsanız granül kahvelerde kullanabilirsiniz ama ben aşırı kahve tadı aramadığım için yumuşak kahveler, Nescafe falan tercih ediyorum. Hemen şöyle. Türk kahvesi de katabilirsiniz içine bir çay kaşığı. Bu da güzel oluyor. Bana bu tarifi bir arkadaşım denettirmişti ilk. Onda çok hoşuma gitmişti. Ondan aldım tarifi. Şöyle ara ara karıştırın arkadaşlar. Kremanızı. Şöyle güzelce ben karıştırıp bir topaklarını gönderip dökmek istiyorum. Blender'dan geçirmeyi düşünmüyorum. Çünkü fazla topaklamamış ve de koyulaşmamış. O yüzden bu şekilde üzerine dökeceğim. Evet, lafım yarım kaldı. Bunu bir arkadaşım denettirmişti. Sonra ondan tarifi aldım. Ben de yapmaya başladım ve çok sevdik gerçekten. O arkadaşıma buradan öpücükler. Hemen şu karıştırıcımı bir kenara alıyorum. Şöyle döküyorum arkadaşlar. Orta kısmına gelecek şekilde dökün. Zaten o kenarlarına doğru kayacaktır. İkiye böleceksiniz. Böyle düşünerekten dökün şeyinizi. Ben herhangi bir kalıp falan kullanmıyorum. Hemen şöyle. Bunu biraz yaymak gerekiyor. Çok da yaymayın. Çünkü zaten üstüne koyduğunuzda kenarlarına doğru akacaktır. Hemen şurada. Şöyle ben şunu şuraya koyup üstünün kekini almak istiyorum. Üstünün kekini alıp şöyle kapatıyorum. Zaten kenarlardan bu yavaş yavaş kendini gösterecektir. Hemen ben şöyle kenarlara doğru ittiriyorum. Şimdi üstünü ıslatalım güzelce.
Dediğim gibi çok ıslatmayın. Çok böyle kek dağılmasın. Hemen şöyle güzel bir düzenleme yapıp üzerine de kremamızı döküp kakaomuzu serpeceğiz arkadaşlar. Ben bunları yapayım hemen. Evet arkadaşlar, üst kısmının da güzelce şeyini döktüm. Hemen şunu bir daha karıştırayım. Çünkü böyle bir yüz tutuyor. Bu yüz tutmasını önlemek için karıştırmak gerekiyor sürekli. Dökmeden önce hemen kremamı bir karıştırayım. Güzelce yayacağım şimdi. Evet. Şöyle çırpıcıyı bir kenara alayım. Orta kısımlara doğru dökün çünkü zaten üzerine doğru yayılacaktır. O yüzden ortaya dökmeye özen gösterin. Ben kahvemin bir kısmını da dökmedim. Çünkü fazla ıslak oluyordu. O yüzden de dökmedim. Hemen şöyle tamamen döktüğüm üst kısmına biraz fazla ayırmışım. Ama sorun değil. Şöyle yavaş yavaş. Ben bu şeylerin kenarlarından akmasından da hoşlanıyorum. Yani keklerin iç kısmında kalmasından. Ama siz dediğim gibi kalıp da kullanabilirsiniz. Kalıp kullandığınızda tam şekilde çıkacaktır. Hemen şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Bu şekilde kenarının da dik değil de böyle aşağı doğru kayan bir şekilde olması benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet, pastamızı hazırladık. Şimdi bunun üstüne kakao gezdireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kakaomu şöyle bir elek yardımıyla eşit bir şekilde üzerine dağıtmaya çalışacağım. Güzelce bütün kısımlarını, beyaz kalan bütün kısımlarına dağıtabilirsiniz. Yani benim küçük bir eleğim yoktu. Çay süzeğini kullanıyorum. Siz de evde çay süzeğini kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tamamı beyaz bir kısım kalmayacak şekilde üstünü kakaoyla doldurdum. Şöyle biraz eleğimin gözenekleri kapanıyor. Biraz küçük olduğu için, çay eleği olduğu için gözenekleri kapanıyor. Çay kaşığı yardımıyla biraz böyle açaraktan eledim. Yani biraz uzun sürdü o yüzden.
Siz daha böyle büyük bir gözenekli elekle eleyebilirsiniz. Elinizde şöyle yapa yapa her yerine daha kolayca denk gelir. Bir de kenar kısımlarından benimkinden aktığı için kenarları kakaolayamadım ama benim için sorun değil. Siz dediğim gibi kalıp kullanarak yapabilirsiniz. Kalıp kullanmasanız da bu şekilde iki katlı bir pastanız olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, biraz bunu dinlendirdikten sonra keseceğim. Size o halini kapak yaparak atmak istiyorum. Pastamız bu şekilde çok kolay. Yani evde hazırlayabileceğiniz iki katlı, çocukların doğum gününde falan üstüne mum dikebileceğiniz bir pasta. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Mutlaka deneyin diyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun.